Doçent Doktor Evrim Ersin Kangal, Bilgisayar Sistemleri ve Teknolojileri Bölüm Başkanıyım. iki bin on üçten beri de bu bölümde görev icramı yerine getirmekteyim. Sayısal puanlama türüne göre almaktadır. Ve her sene yaklaşık elli öğrenci bize başvurmakta ve almaktayız. Ve bölümümüzdeki öğrenciler mezun olduklarında genel itibariyle işte birçok özel sektör kurumlarında çalışmakta, özellikle bilgisayar tabanlı firmalarda, işte bunun işte yapay zeka alanında olmakta, front-end, back-end kısımlarında çalışmakta. Buna paralel işte mobil uygulama alanlarında da kendilerini göstermektedirler. Özellikle İstanbul menşeli firmalarda oldukça yüksek fiyatlarda kendilerine iş olanakları yaratmaktadırlar. Bunlar tabii ki özel sektör bağlamında ama aynı zamanda devlet sektöründe de kendilerini göstermekte. Bunların en başında B T K'da görüyoruz, öğrencilerimiz var. İşte tren yollarında var, yani e, şeyde var, tren şeylerin, demir yollarında. Buna bunun yanı sıra işte devlet su işlerinde yine görüyoruz kendilerini. Ama genel itibariyle çoğunluk, ekseriyet e, özel sektör üzerinde firmalarda çalışıyorlar. Özellikle büyük firmalarda, mesela Sasa gibi böyle büyük firmalarda kendilerini göstermektedirler. Bölümümüzde dört tane akademik personelimiz var. Bunlardan iki, üç tanesi doktor, iki tanesi doktor öğretim üyesi, bir tanesi doçent, iki tane de öğretim görevlisi arkadaşımız var. Bir tane laboratuvarımız var. Bir tane de teknik laboratuvarımız var. Yani şöyle, çocuklar kendileri için böyle değişik farklı projeler yapmak istiyorlarsa, örneğin Teknofest gibi bu tür projelere katılmak istiyorlarsa teknik laboratuvara yönlendiriyoruz. Derslerimizi ise iki tane kendimize ait, bölümümüze ait şeylerle, dersler, laboratuvarlarla derslerimizi yürütüyoruz yani. Türkiye genelinde bilgisayar sistemleri ve teknoloji bölümlerinin sayısı yaklaşık dört veya beş civarında kendini göstermekte. Ve bizim bölümde bu anlamda çok ender bulunan bölümler arasında yer aldığı için bu anlamda tercih edilmesi ve iş olanağının da çok hızlı bulunabilmesi nedeniyle tercih edilmesi öğrenciler açısından son derece önemli oldu diye düşünüyorum.